Bugün yirmi dokuz Nisan iki bin yirmi bir. Sabri arkadaşımız o kadar yoldan beni ziyarete gelmiş sağ olsun.
Merhaba arkadaşlar.
Sabri, şu elindeki kuş ötüyor mu kardeş?
E kendine göre ötüyor abi, daha erken. Benim kuşumun ötmesine daha tam bir ay var. Güneşleri görmedi, dersini yapıyor. Yavaş yavaş hazırlanıyoruz. Hayırlısı.
Ben yalnız duydum, güzel makaralar, sesler var kuşta. Biraz daha istiyor.
Ya, daha erken abi, güneşleri bir yesin, kendine bir gelsin, ötüm uçlarına geçsin. Yaşarsa hep beraber dinleyeceğiz Allah kısmet ederse.
İnşallah. Pandemi bizi de enge- etkiledi değil mi kardeş?
Etkilemez mi kardeşim, bir yere çıkamıyoruz, kuş gezdiremiyor. Hangi kahveye gideceğiz bakalım bu sene, nerede öttüreceğiz onu da bilemiyoruz. Bütün kuşçu arkadaşlara sevgi ve selamlar.
Bakalım. Sağ olasın kardeşim. Görüşürüz. Allah'a emanet ol.
Sen de kardeşim.